Ya var sanki ama ben anlamadım.
Neden bilmiyorum.
Okuldan arkadaşım.
Aynı sınıftayız.
Hayır.
İtiraf geldi.
Hayır. Çok seviyorsun ki okuluna gidiyorsun hala. Hala okuyorsun. Yetmemiş.
Bubble tea, her türlü çay, her ülkeden, Çin'den, Japonya'dan, Kore'den, Türkçe falan da var. Evet, farklı konsept geldi. Evet, bubble tea ben çok seviyorum. Ama Türkiye'de o kadar güzel yapmıyorlar.
Şeyi beğenmediklerini duydum.
Ha, ben de, ben burayı beğenmiyorum.
Merhaba arkadaşlar.
Eylül gene bize ders verdi. Çok az çekebildim. Gene çok çekemedim. Çünkü dans, dans etmek çok güzeldi. Yorulduk. Kahve içiyoruz.
Daimi öğrencim.
Ben kahve içiyorum. Eylül dişlerini beyazlattırdığı için. <laughs> Diş doktoruna buradan sevgilerle. Eylül kahve içmedi.
Kurallara uyuyorum.
Sadece tatlı yedi ama bence bu da dişlerini sarartabilir. <laughs>
O kadar kötü yaptı diyorsun yani diş doktoru.
Yani yok canım. Ben diş doktoruna sevgilerle. <laughs> Arkadaşlar, Eylül'ü Eylül'ü kedi tırmaladı ve aşı olmaya gidiyor şu an.
Bana nazar değdirdiniz. Kuduz aşısı olacağım.
Nazar değdi, şakasız.
Bir de simsiyah bir kediydi, uğursuz.
Gerçekten sokak kedilerinden uzak durun. Şey diye haberde gördüm. Ee, bir çocuğu tırmalıyor, çocuk kör kalmış. Geçici körlük.
Ya! Şeymiş bu arada.
İyi o zaman.
Aa, aa dilim ısırdı.
Evet. Dürüm yemek için sıra bekliyoruz. Ama şuradan aşağı inip başka şeye de bakabiliriz ama some etçil kız problems. <laughs> Siparişimizi bekliyoruz. on saat sıra bekledik. Bakalım değecek mi?
Eğer çok güzelse var ya, inanılmaz keyifli.
Heyecanlandım.
O kadar açım ki şu an.
Çok iyi görünüyor. Yani Antakya'da böyle miymiş?
Ay çok iyi. Her yerde bunu aramıştım. Farkında bile değilmişim.
Aradığını buldun ama sonunda ya bulamasaydın?
Bir bardak. Bugün hissettiğim belimin kalınlığı.
<laughs> Kalın, kalın belli. <laughs> Donlu.
Bizi çeker misin?
Çok soğuk, dondum.
Çektiğimden emin olamadım. İnşallah çekiyorum.
Saniye gözükmüyor normal mi?
Tamam.
Başlamış evet.
Post kesiyoruz.
Ben de böyle bir takım isterim.
Evet ya, ben de fincan e, çay setlerini beğeniyorum.
Güzel, çok hoşuma gitti. Çok öyle hissediyorum. Gerçekten çok iyiymiş. O yemek yediğimiz yer ne kadar soğuktu.